Salaş Özgür Plaj'ın iskelesi hemen ön tarafa yapılacak. Masmavi Ege Denizi ve bu çimler, arkadaki Zeytin Dağı. Burada güneşlendiğinizi farz edin. Barımız. Burası restoran. Kahvaltılar, akşam yemeği, öğlen yemeği burada verilmekte.
Bir tane dörde beşe kadar oturmuşum. Bir yüzüyorsun onun içerisinde.
Evet. İkinci barımız burası, genelde sıcak soğuk içecekler için. Rüzgar gülümüz. Belki bir gün elektriğimizi de bundan yaparız. Antik arabalarımız.
Soyunma kabinlerimiz. Tuvaletler. İki adet tuvalet ön tarafta, iki adet arka tarafta. Duşlar da arka tarafta. Burada da dört kişilik ayrı odamız var. Şu an dolu diye orayı gezemeyeceğiz. Ama bu konteyner odalar. Bunların da önünde böyle sandalyeleri. Yan tarafta antik pazarı kuracağız. Burası da bizim antik pazarımız. Çocuklarınızla güven içinde gelebilirsiniz. Burası otopark. Arabaların gelip park etmesi için otopark burası. Yan tarafta komşumuz Atilla Sarar'ın evi. Arabayla giriş kapımız burası da. Bu da oğlumuz Bosi. Bosi herkese merhaba de. Merhaba de oğlum.
Hiç bakmıyor bile, bakar mısın? Ha? On bakayım.
Bosi şu an modunda değil, yeni uyandı. Burası bizim mutfağımız. Sabah kahvaltısı
Evet.
Oldu o zaman.
hazırlığı yapılıyor arkadaşlar.
<laughs> Bütün kahvaltılar hazır.
Mutfağımız profesyonel bir mutfak. Her türlü yemek, meze genelde yapılmakta. Mangalımız. Ve bir de buradan bakalım.
Ne diyeceğim?
Şimdi bir de konaklama yerlerini görelim. Zeytin ağaçlarının arasında çiçekli bir yoldan geçiş.
Akşamları bu solarlar çalışıyor. Aydınlatma için. Bu alana çadırlar koyuyoruz ve altı tane şu gördüğümüz at arabalarından var. At arabası deyip geçmeyin. Otel konforunda bunların hepsi. Kapıları, pencereleri, elektrikli prizleri. Bu da bizim Hamza'mız. Hamaklar. Her at arabasının kendi bahçesi. Bunun gibi. Çadır alanı. Şimdi bir tane evin içinde beraber gezelim. İşte böyle. İçeride bir yatak, iki kişilik yatak. Yatak başlığıyla beraber penceresi, prizi, lambası, aynası. iki metrelik insanın rahatça yatabileceği bir alan kısacası. Isı yalıtımı yapılmıştır izocamlarla. Bu nedenle ısınma problemi çok fazla yok. Böyle bir çadır araba kampının. Şu tarzda gördüğümüz sineklikleriyle beraber hem ön hem arkayı açtığımız zaman çok serinde olmakta. altı tane var. Bunlardan ikisi burada. Yeşil, sarı, gri, mavi, beyaz ve kırmızı olmakla beraber altı tane. Onun dışında konaklayacağımız yerler gördüğümüz çadırlar. Evet, herkesi Özgür Plaj'a bekliyoruz.